Karşılaşma bulundu.
Alo alo alo. Lan Allah kahretsin ya, mikrofon kapalıymış. Allah kahretsin. Yiyeceğimi çekeyim.
Sakin. Ben her şeyi düşündüm.
Hyper oluyor adam zaten. Sonra gerek yok, sakin ol. Arkadaşlar geldim geldim, özür diliyorum özür diliyorum ya. Hoş geldiniz. <laughs> Furkan hoş geldin. Semos hoş geldin. Oyun tanrısı hoş geldin. Aleykümselam arkadaşlar vardı tekrardan. Kusura bakmayın ya. Valla. <laughs> Oğlum şu mikrofonu açmayın. Aa bak D C fotoya bir şey atacağım, baksana bakarım. Neden Killjoy? Burada line-up'ım falan var ya. Seviyorum bir de burada Killjoy oynamayı, o yüzden. Çok hoşuma gidiyor. Bilmem Buğra niye var?
Girelim oyuna bir dakika, sizde bir donacak değil mi? Ben her alt tab attığımda size donacak, onu bir düzeltiyorum birazdan. Şimdi arkadaşlar size bir şey soracağım. Ben bu vantilatörü açsam. Ee, mikrofonu bir hava sesi falan geliyor mu? Doğru söyleyeyim bakın. Geliyor mu gelmiyor mu? Gelmiyorsa çok iyi.
Reyna kaç yaşındaydın sen ya? Yanlış anlama, hala taş gibisin ama bazen acayip laflar ediyorsun.
Ne diyorsun ya Phoenix, bir sakin ol. Taş gibi maş gibi diyor lan Reyna'ya. Manyak mısın lan sen Phoenix? Oğlum bu ne? Bana bir de mi bırakacaklar? Allah Allah, kafayı yerler ha iyice. Böyle bir şey olur mu ya? Reyna gitmiş fikre. Dur bu çocuklarımın testini açayım da. Şöyle biraz kısak.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Bunu buraya atayım.
Sarmal bomba yolda.
Ya vantilatörün sesi geliyor mu? Kapat ya abi, ne oluyor? Vallahi geliyor mu lan? Tamam tamam kapattım. <laughs> Gelmiyor mu? Lan Brake. Brake geliyor diyor. Kapat kapat yaptı. Ay izleyin şimdi. Harika bir V S olması gerçekleştireceğim şimdi.
B'de düşman görüldü.
Allah bir tane daha var ya abi. Lan bizimkiler nasıl hemen öldü ya? Allah kahretmesin böyle iş. Aleykümselam Gökay. Hoş geldin. Şu an açık değil. Deneyeyim şu an.
Spike yerleştirildi.
Açayım bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyorum ben. Ben anlamadım bir şey. Geliyor mu gelmiyor mu? İyiyim bakalım. Sen ne yapıyorsun?
Rakip kendinde görünüyor.
Nasılsın? Daha yirmi otuz abonem varken seni bir anda bu kadar kaliteli içeriklerime çok iyi.
Kalpleri başka şey anlatıyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol Furkan. Bu arada gelen arkadaşlar bir like atarsanız çok iyi olur. Discord'a gelin. Şu anda Discord'da V P çekilişi var, haberiniz olsun yani.
Gözcü yerleştiriliyor.
Şartları yerine getirirseniz katılabilirsiniz. Ben normalde yayında korku oyunu oynayacaktım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Poppy Playtime oynadım ben önceki yayınların birinde. Birinci bölümünü oynadım. İkinci bölümünü de şimdi oynayacaktım da. Yanımda kimse olmayınca korkuyorum. Kimse yok şu an. Beklemeyeceğim ya. Tubus.
Gözlerini kapatalım.
Hala, hala. İkisi de atlı. Allah vuramıyordum. Çok korktum vuramayacağım diye.
Dolduruyorum.
Burada mı? Çocuk T P attı en son da.
Silah burada.
Lan ben kötü oynadım. Sorry sorry my bad. Lan söyleyecekler çocuklar bana. Vallahi sövseler haklılar ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa lan onu vursa var ya diğerinin canı az galiba.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Elveda.
I think low H P.
Spike yerleştirildi.
Thor one shot. Bir klasik. Lan hadi lan. Bir klasiği çıkar iki tane vur çocuğa. Orada olduğunu tahmin etti. Güzel bir tahmin ama yok. Bak şu an yapacağım. Aha. Sağdı lan. Lan oğlum onu tahmin et lan, manyak mısın? <laughs> beş Haziran'da açıklanacak. Birinci like bana ait.
Canımı yaksa da burası benim konağım.
Tamam kanka sen onun topusunu al.
Ve onun için
Ben de birinci like attım. Popülarite abi yok kadar korkunç değil, sadece Demirhan abi canım sık. Evet, Demirhan abi yapmadı bak. Gerçekten korkunç bir oyunda. O havalandırmaya girdim ya. O bayağı korkunçtu yani.
Gözcü yerleştiriliyor.
İnanılmaz korkunç. Baktım birini dojluyorum ondan sonra diğerleri geliyor falan. Saçma sapan bir oyundu.
Alarm botu kuruluyor.
<laughs>
Sarmal bomba yolda.
Lan üç yüz V P deyip niye güldün lan? üç yüz V P yeterli değil mi? üç tane. Ben daha ne yapayım? Cebimden para veriyorum ya, inanılmaz. Allah.
Görüldü.
<clears throat> Aleykümselam Hüseyin, hoş geldin. Abi biz gerek D C'ye oyna <laughs> yok artık. İkinci bölüm korkunç değil. Bakacağız artık ya. Bir gelsinler o zaman oynayacağım. sekiz yüz yetmiş beş V P en az kostüm. Ama yapacak bir şey yok. Bizim o kadar paramız var.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Abi üç yüz V P'ye gülmedim, sadece biraz sıkıntı miktarı. Anladım ben seni bırak. Yeter artık ya. Yeter ya. Ama bizimkiler oluyor galiba öyle. Benim bu saçma ölüşümden sonra bu ele almaları inanılmaz olur. Viper ölecek gibi hissediyorum ya. Chamber buraya bakar gibi.
Son otuz saniye.
Phoenix ölecek. Lan sağdan çıksa ne gülerim ya. Al lan lan. <laughs> Olsun, ileride bin iki yüz çekiliş yapar. Tabii ya, yaparım.
Düşeriz ama artık ölü sayılır.
<laughs> YouTube'dan, YouTube'dan para kazansam yaparım. Niye yapmayayım?
Tarek gitti.
Yaz tatili gelsin arkadaşlar. Şu sınavlar bitsin be. Sizin sınavlarınız bitti mi mesela?
Sarmal bomba yolda.
Benim bitmedi hala.
Sarmal bomba yolda.
Hafta yüz sınavım daha var. dört. dört sınavım var. üç meslek dersim var. Bir tane de matematik.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Sıradaki gelsin.
Hadi bakayım. Yoku buraya atlayacak gibi. Ya Allah kahretsin, çıksana şerefsiz. İşkence çektiriyorlar bana ya, inanılmaz.
Spike yerleştirildi.
Hayır, sınavlarınız bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne demek yani, kaçıncı sınıf? on birinci sınıf.
İşi bit.
Dün kültürü sınavında güçsüz gelince benim oyunun haller. Ben seksen sekiz aldım abi. Aa, hadi bakayım. Dünden seksen sekiz aldım. Önceki sınav elli idi. <laughs>
Ha burada.
Neyse arkadaşlar, birazdan yaz tatili geliyor ya. Az kaldı gerçekten. Bir hafta daha dayanmak gerekiyor, ondan sonra. Tamam.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Ben de Almanca'da altı mı? Nasıl altı aldım? No.
Tarek gitti.
Bak ben size konuşayım biraz Almanca ya. Ich bin Emirhan.
Sarmal bomba yolda.
Al bakayım. Bak bunu yazsan zaten yüz alacaksın abi.
Sarmal bomba yolda.
Sen anlamıyorsun. Hangi okuldasın? Oha, söylemiyorum. Yukarıda değil. Bayağı özel bir bilgi. Ya yeter artık lan.
İşi kırıldı. Gözlere dikkat.
Sarmal bomba çıktı.
Geber lan.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Ne görecekler?
Ya buradaymış ya, yeter artık.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
No. Ne? Benim suçum yine. Solda olduğunu niye tahmin edemedim.
Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra da serbestsin.
Ben duymadım bu arada.
Değil mi?
Ben buraya gittiğini sandım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Aa, farklı bir oyun oynayacağım mı? Eğer sıkılırsam gerçekten ve yalnız kalmaya devam edersem, kimse gelmezse yanıma bizimkilerden.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Size Minecraft bile girebilirim yani. O kadar. <laughs> Gerçekten Minecraft girebiliriz yani. Bir de gelen arkadaşlar bir like atarsa ve Discord'a gelirse çok iyi olur. Dediğim gibi Discord'da çekiliş var, haberiniz olsun. Lig ne şu an? Şu an lig Plat iki. Aleykümselam Caniseri. Ruhi Şimşek hoş geldin. İyi Caniseri diye okudum bilmiyorum. Abi Hakan abi gelir mi? Hiç fikrim yok. Misafir vardı onun. Lan sarmal bombaları atmasaydım keşke ya. Line up yapardım.
Spike A'da düştü.
Bot dönüyor.
Bir düşman kaldı.
Bizimkiler oyunu bitirdi ya. Harbiden bitirdi yani. Benim oynamama gerek kalmadı biraz. Bizimkiler iki el aldı. İkisinde de oynamadım.
Emin olun hata yapacaklar.
Bir kill almadım ikisinde de.
Yaptıklarında da affet.
Yenilince alıyorsun. Yenilince alıyorum.
Fazla parası olan var mı?
Ee, hoş bulduk. Aboneyim sana, like de attım, haberin olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Taret gitti.
Bir de Discord'a gel üf. Device'ı gir abi, Minecraft oyna. <laughs> Minecraft e-sporcuyum ya ben bu arada.
Alarm botu kuruluyor.
Aynen öyle.
Gebertin.
Sen geldim abi, D C'de gördüm. Hoş geldin. Lerks hoş geldin, hoş geldin. Aleykümselam. D C'deyim zaten. İyi ya, sen her şeyi yapmışsın o zaman. Burayı için şey. Geber.
İş tamam.
One more. Allah kahretsin. Gulu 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 öldürdü beni. Bu da Şerif'le tek yemesin de benim gibi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
on iki yıldır oynuyorum Minecraft'ı. Aç bir sunucu gelelim.
Dikkatiniz dağılırsa ölürsünüz. Bitmeden rahatlamayın.
Vallahi bak açarım şimdi görürsünüz he. Guys, I ult, you can retake A.
Gözcü yerleştiriliyor.
You can retake A, I ult.
Alarm botu çıktı.
Abi inanılmaz. Bak I, I ult, you can retake A diyorum. Adamlar üç kişi tutuyor ya. <laughs> Beni trollüyorlar. Aleykümselam Damla, hoş geldin. Abi Minecraft, Minecraft'ta saklambaç nasıl oynayacağız ya? Oğlum bu ne? Sapık mısınız lan siz?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Işınlayıcı.
One city.
Sarmal bomba... Alarm botu çıktı.
Tamam yeter bu kadar, yeter yeter yeter.
Gözlerini kapatın.
Taretimiz gitti.
Lan ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben niye Chamber'dan korktum ya?
Spike B'de düştü.
Her şeyden korkar gibi oldum orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy. Tek misin? Evet. Maalesef arkadaşlarım yok yanımda.
Hadi başlayalım artık.
Tarek gitti.
Lan ultimi kullanmamı söylüyor. Neyse ben onun İngilizcesini şey yapamam şimdi.
Alarm botu kuruluyor.
İngilizcemle daha geçer arkadaşlar. <laughs> Hop. Ey diyor. Gidiyorum E'ye.
Bot dönüyor.
E'ye gidiyorum şimdi. İyi lan bari tam adamını öldürmüş he. Hop operatör de var lan oley lan.
Biri düştü.
Bir düşman kaldı.
A'da bir var.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Eee. Do you want operator? Kimse istemiyor. Tamam ne oluyor bu? Bir tane var diye. Aynen öyle ama ah be abilik şu an. Abi cevap olsun biz fakiriz fayda kalamıyoruz.
Duyuyor.
Lan T-Launcher'dan oynuyorum ben de. Allah Allah inanılmaz ya.
Fazla parası olan var mı?
Abi M C gel kasayım seni. M C'ni nasıl kasacaksın ya beni?
Teşekkürler.
Gözcü yerleştiriliyor.
Craft Rise Skywars'ta mı kasacaksın puan?
Alarm botu kuruluyor.
<laughs> Merhaba merhaba hoş geldin. Merhaba Knight hoş geldin sen de. Son oyuncu.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Sıradaki gelsin.
Sarmal bomba yolda.
Bakın izleyin şimdi. Yoru yine aynı şeyi yapacak.
Sarmal bomba yolda.
Beni kör edip öldürmeye çalışacak ama ben bunu yemeyeceğim bu sefer. Belki diyelim. Yani kör olmadan da ölebilirim. Çok da fark etmez. Körünü yemedim. Bu benim için win.
Spike B'de düştü.
<laughs> One boost on
Dolduruyorum.
Ne
main.
Hadi biraz hareket.
görecekler ki? Ah be tatlım.
Bu sol neydi lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Behind behind.
Ananı lan. Kötü oldu. Aleykümselam Deniz, hoş geldin. Önce gerçekten kasar ama yok yok gerek yok.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Artık ölü sayılır.
Abi ne zaman Helin gibi oynayacaksın? Aga be. Hiçbir zaman. <gasps> Yine aynı şey oldu. Arkadaşlar şu an bilgisayarımda bir sıkıntı var. Ee, bilgisayarı ilk açışımda donuyor, tamam mı? Şu an o donmayı yaşıyorum. P C'yi resetleyip gelmem lazım. Hemen Discord'a gelin, ben açtığımda haber edeceğim size. beş dakika yaşarım. Geliyorum hemen.